Forum M E B YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizlerle üçüncü Sınıf Hayat Bilgisi Kitabı sayfa yüz otuz yedi, yüz otuz sekiz, yüz otuz dokuz, yüz kırk TUNA Yayınları üçüncü Sınıf Hayat Bilgisi Kitabı Ülkemizin Yönetim Şekli Metni Etkinlik Cevapları sayfa yüz otuz yedi, yüz otuz sekiz, yüz otuz dokuz, yüz kırk. üçüncü Sınıf Hayat Bilgisi Kitabı Ülkemizin Yönetim Şekli Metni Etkinlik Cevapları. üçüncü Sınıf Hayat Bilgisi Kitabı sayfa yüz otuz yedi, yüz otuz sekiz, yüz otuz dokuz, yüz kırk. Soru. Aşağıdaki şiiri okuyalım. Şiirden anladıklarınızı arkadaşlarınızla paylaşalım. yirmi dokuz Ekim en güzel günümüzdür. Demokrasi ürünüdür. Atatürk'ün eseridir. yirmi dokuz Ekimler. Cumhuriyet kuruldu. Türk'ün sesi duyuldu. Törenler kutlandı. yirmi dokuz Ekimler. Fethi Bolayır. Cevap. Şiirden anladıklarım yirmi dokuz Ekim'in çok önemli bir gün olduğu ve bugün de Cumhuriyet'in kurularak bizlere büyük bir bayram olduğudur. üçüncü Sınıf Hayat Bilgisi TUNA Yayınları Ders Kitabı sayfa yüz kırk cevapları etkinlik yapalım. Soru. Cumhuriyetimizin bize sağladığı hak ve özgürlüklerin yaşamımıza olan katkılarını düşünelim. Noktalı alana Atatürk'ün bu konuda duygu ve düşüncelerini anlatan bir mektup yazalım. Kısa cevap. Sevgili Atatürk, Cumhuriyeti kurarak bize ve kendi kendimize yönetebilme ve seçme ve seçilme hakkı verdiniz. Günümüzde bu hakların vermiş olduğu güzellikleri kullanmaktayız. Size sonsuz sevgi ve teşekkürlerimi sunarım. Uzun cevap. Ulu Önderimiz, Cumhuriyetin kurulması bize en güzel ve şerefli bayram olmuştur. Cumhuriyet bize birçok hak ve özgürlük getirmiştir. Cumhuriyetin getirdiği başarılar ve güzellikler hala bizimledir. Cumhuriyetimizi koruyup yaşatacağımıza en içten duygularımızla söz veriyoruz. Birinci. Cumhuriyet yönetiminin ne olduğunu söyleyelim. Kısa cevap. Cumhuriyet yönetimi siyasi gücün halk ve temsilciler tarafından paylaşıldığı bir yönetim şeklidir. Halkın kendini yönetecek kişileri seçimde belirler. Uzun cevap. Cumhuriyet bir yönetim şeklidir. Cumhuriyet son yıllarda özellikle Fransız ihtilalinden sonra ülkelerde yaygınlaşan bir yönetim biçimidir. Demokrasilerin gelişmiş olduğu ülkeler devlet biçimidir ve bu dünyada yaşanan ekonomik, toplumsal, siyasal ve kültürel dönüşümdür. Cumhuriyet yönetimi monarşi ve oligarşi kavramlarının zıttı bir yönetim biçimidir. Cumhuriyet yönetim biçimi monarşi yönetimi biçimde tam bir zıt olarak egemenlik halkın elindedir ve egemenlik halkı belli bir kişi veya aile ait değildir. İkinci, Cumhuriyetin kadınlara kazandırdığı hak ve özgürlükleri anlatalım.
Kısa cevap. Cumhuriyet kadınlara seçme ve seçilme hakkı vermiş, karma bir şekilde okuma imkanı sunmuş, kadınlara yönetime gelme imkanı tanınmıştır. Uzun cevap. Cumhuriyet kadınlara erkeklerle beraber eşit haklara eğitim görme imkanı sağlamış, boşanma hakkı tanımış, velayet hakkı verilmiş, seçme ve seçilme hakkı verilmiştir. Yasalar zamanın gerekliliğine göre düzenlenmiştir. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum MEB sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İyi dersler.